Ayrım yirmi yedi sayfa yüz doksan iki. Bu defter benim seminerde not tuttuğum blok nottur. Bu yazılar da bana aittir. Bu blok notu ben sakladım. Seminer sonunda seminer koordinatörü olan Kurmay Yüzbaşı Tanju P'ye teslim ettim. Yüzbaşı Tanju P, Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı döneminde Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alay Komutanı oldu ve halen de Kurmay Albay olarak bu görevi sürdürüyor. Davaya hiç bulaştırmadı. Sadece tanık olarak dinledi. İlginçtir. Hükümete karşı darbe planlanıyor. Darbe planının koordinatörü olan subay ise muhafız alay komutanı oluyor. İster istemez Gül ve Tanju P arasında kendimce bir bağlantı kuruyorum. İster istemez Tanju P ile evrak çıkarılışı hakkında bağlantı kuruyorum. Muhafız alay komutanı oluncaya kadar şüphelenmediğim proje subayımdan bugün şüpheleniyorum. Tanju P adı aynı zamanda FETÖ mensubu olmayan vatansever, genç harbiyelilere yapılan ve işkenceye varan eğitimlerde geçiyordu. Kendisi de Balyoz kumpasında hedef alınan emekli Kurmay Albay Mustafa Önsel'in Ağacın Kurdu, Fethullah'ın Askerleri adlı kitabında Tanju P ile ilgili çarpıcı bilgiler yer alıyor. Kitapta Tanju P'nin Kara Harp Okulu Malazgirt Taburu'nun binbaşı rütbesinde tabur komutanlığı yaptığı dönemde askeri liselerden gelen harbiyelere şok mangası denilen bezdirme yöntemlerini uyguladığı bilgisi veriliyor. Okuldan uzaklaştırılan harbiyelerin yerlerine ise cemaatçi öğrenciler yerleştirildi. Önsel ayrıca katıldığı bir televizyon programında Tanju P için şu ifadeleri kullanmıştı. Hele aralarında biri var ki adını cemaatle ilgili diye duyduğumda beynimden vurulmuşa döndüm. Bu adam silah arkadaşımdı, komşumdu. Annesinin çorbasını içtim, annemin çorbasını içti. Kardeşim gibiydi. Seminere katıldığım halde balyozdan dört yıl yattım. Bu arkadaş yükseldi, başka yerlere geldi. T S K'dan ayrılan veya atılan öğrencilerin iki bin dokuz yılında kurduğu Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ayrılan ve atılan öğrenciler platformunun hem üyesi hem de avukatı olan Mehmet Koç da Tanju P'nin öğrencilerindenmiş. iki bin dokuz yılında Kara Harp Okulu'nda intibak eğitimi sürecinde bırakmak zorunda kalan öğrencilerden kırk iki günlük eğitimin yirminci gününde ayrılmak zorunda bırakıldığını söyleyen Koç, kendisinin ve pek çok arkadaşının yaşadıklarını şöyle anlatıyor. Harp Okulu'na gittiğimizde intibak eğitim süreci oluyor. iki bin dokuz yılında diğer askeri liselerden öğrencilerle yaklaşık dört yüz yetmiş öğrenci vardı. İntibak eğitimini yüz doksan iki yüz kişi tamamladı. Bu süreci tamamlayamayanların çoğu ayrımcılık ve işkence yüzünden ayrılmak zorunda kaldı.
Bir kere uyku duymuyorduk. Gece bir iki saat uyursak şanstı bizim için. Yemek yeme gibi bir imkanımız yoktu. Çoğu zaman yemek süresinin bitmesine beş dakika kala gidin yiyin diyorlardı. O sürede sıraya girip yemeği alamıyorduk zaten. Eğitim yaparken su içmiyoruz. Sonrasında bir buçuk litrelik su şişelerini bir dakika içinde içmemiz isteniyor. Bu kez de kusuyorduk ve kustuğumuzun içinde sürünüyoruz. Bir eğitim düzeni vardır. İntibak eğitiminde belli eğitimler yapılır. Biz birliğimizin yaptığı bu eğitimin dışında sürekli sürünüyorduk. Her yere sürünerek gidiyoruz. Merdivenlerden dahi sürünerek iniyorduk. Bize sürekli asker olmayı hak etmiyorsunuz. Bu birliğin içine dahil olamazsınız diyorlardı. Normalde diğer arkadaşlarımız yürüyerek bölük halinde eğitim alırken bizi bölüğün etrafında koşturuyorlar ya da bölüğün arkasında süründürüyorlardı. Benim daha önce GATA'dan ağır spor yapmama engel ama subay olmama engel olmadığına dair bir sağlık raporum vardı. Kalbimde bir sorun vardı. Bunu öğrenince daha da ağır davrandılar. Bugün darbecilerin WhatsApp konuşmasında T R T binasına gidenlerin konuşmalarının iletişime geçmelerini istenen bir muhabere yüzbaşısı olarak adı geçen kişi o zaman benim bölük komutanımdı. Adı Mustafa K. Ayrılmamı yoksa eğitim zayiatı olacağımı söyledi. Ben ısrarla subay olmak istediğimi söyledim. Babamın telefonunu kağıda yazıp çıkmamı söyledi. Babamı aramış. Gelip beni okuldan alması gerektiğini, almazsa öleceğini, eğitim zayiatı olacağını, kimsenin umrunda olmayacağını söylemiş. Leşimin bir kenardan alınacağını söylemiş babama. Babam korkuyla gelip beni okuldan aldı. kırk iki günlük eğitimin yirminci gününde ayrıldım. Ayrılırken de onların hazırladıkları dilekçeyi imzalıyorsun. Farklı bir şey yazamıyorsun. O dilekçede de askeri eğitimlere dayanamadım, ayrılmak istiyorum şeklinde hazırlıyorlar. Askeri lisenin ilk beşinde olan öğrenciler bu eğitim sürecinde bir hafta dayanamadı. Çünkü bize yapılan çok daha ağır onlara yapıldı. Kendi yönetici elitlerini oluşturmak için önce en başarılıları elediler. Koç, cemaatçi öğrencilerin dışındakilerin bu işkenceleri yaşarken tabur komutanının da Tanju P olduğunu vurguluyor. Dipnot. Alizera, yirmi sekiz Temmuz iki bin on altı. Tanju P'nin bütün bu bilgileri resmen askerlik kariyerindeki yükselişi ise bir sıkıntı yaşamadan devam etti. birinci Ordu Komutanlığı'ndaki görevinin ardından farklı birliklerde görev yapan Tanju P, Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alay Komutanlığı görevinde bulunmuştu. on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül döneminde bu görevi yürüten Tanju P, on beş Temmuz tarihinde Bu görevi Muhsin Kutsi Bey'e devretmiş. İşte bu. Tanju P de Yarbay Ümit G ile birlikte T R T'deydi. Oysa Tanju P o sırada Ankara'da değildi. Kosova'da güvenliği sağlamakla görevli NATO önderliğindeki çok uluslu barış gücü Kosova Force'da görevlidir. Ankara'da ne işi vardır? Muhammed Tanju P de şaşırtmaz. Savcılıkta verdiği ifadeleri, suçlamaları reddeder, aynen diğerleri gibi. on dört Temmuz'daki uçak biletimi yaklaşık bir buçuk ay önce satın almıştım. Darbe girişiminden bir gün önce denk gelmesi tesadüftür. İznimin de bu tarihe gelmesi tamamen tesadüftür. Havaalanında iner inmez Muhafız Alay Komutanlığı'nın isteği üzerine köşkteki yerime gittim. Cumhurbaşkanı Başyaveri Ali Y ve Üsteğmen Arif'le karşılaştım. Muhsin Kutsi B odasında çay içmeye çağırdı. Bir şeyden şüphelenmedim. Alay komutanı Muhsin Kutsi B IŞİD tehdidinden bahsetti. Ben de inandım. Bu inançla hareket ettim. T R T'ye Fatih ve Yusuf Uzman'la gittik. Muhsin Kutsi Bey'in bana kamuflajlarımı giy demişti. Glock marka beylik tabancan ve M P beş marka tabanca vardı. Uzmanlarda da aynı şekilde tabancaları ve M P beş vardı. T R T'deyken ben başlangıçta giriş kapısı civarındaydım. Ümit G. Yarbay yukarıya çıkmıştı. Okunan bildiri Ümit Yarbay'ın elindeydi. İlk paragrafına göz attım. Darbe girişiminde o anda anlamıştım. Kendisinin okuyacağını anladım çünkü üzerinde harici elbise vardı. Ben ona sen bildiriyi okuma, başın belaya girer dedim. O da Genelkurmay'ın emrini okuyacağız dedi. Niye bildiriyi okumaktan vazgeçtiğini, spikere okuttuğunu bilmiyorum. O sırada oradan ayrılmıştım. Tanju P. tüm bu bilgilere rağmen ifadesinde cemaatçi değil, sosyal demokrat olduğunu da ileri sürüyordu. Tanju P. topu selefine atarak beni çağıran Albay Muhsin Kutsi B demek ki darbeci diyordu. Askerler T R T'ye gitmiş ve çalışanlar doğal olarak müdahale edememişti. Herkes birbirine topu atarken binanın içine giren askerler doğrudan stüdyolara yöneldiler. Ümit G. bildiriyi okumak için hazırlanırken telefonla sen okuma, sivil okusun talimatı gelmişti. Bu sefer oradaki tijen spiker çağrılmıştı. Heyecanlanmıştı. Sigarasını, suyunu içti, rahatladı. Sonra birkaç kere bildiriyi okudu. Dipnot. Ümit Gencer'in ifadesinden.
T R T'den darbe bildirisi okunmuştu. Spiker Tijen Karaş. Her halinden gergin olduğu belliydi. Tarihimize kara bir leke gibi geçecek şu satırları okuyordu. Türkiye Cumhuriyeti'nin değerli vatandaşları, sistematik bir şekilde sürdürülen anayasa ve kanun ihlalleri, devletin temel nitelikleri ve hayati kurumlarının varlığı açısından önemli bir tehdit haline gelmiş. Türk Silahlı Kuvvetleri dahil olmak üzere devletin tüm kurumları ideolojik saiklerle dizayn edilmeye başlanmış ve dolayısıyla görevlerini yapamaz hale gelmiştir. Gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içerisinde olan Cumhurbaşkanı ve hükümet yetkilileri tarafından temel hak ve hürriyetler zedelenmiş, kuvvetler ayrılığına dayalı laik ve demokratik hukuk düzeni fiilen ortadan kaldırılmıştır. Devletimiz uluslararası ortamda hak ettiği itibarı yitirmiş ve evrensel temel insan haklarını göz ardı edildiği, korkuya dayalı otokrasi ile yönetilen bir ülke haline gelmiştir. Siyasi iradenin aldığı hatalı kararların müdahaleden geri durduğu, terör tırmanarak birçok insanın, masum vatandaşımızın ve teröristlerle mücadele eden güvenlik görevlilerimizin hayatına mal olmuştur. Bürokrasi içerisindeki yolsuzluk ve hırsızlık ciddi boyutlara ulaşmış. Ülke sathında bununla mücadele edecek hukuk sistemi işlemez hale gelmiştir. Bu ahval ve şeriat altında Yüce Atatürk'ün önderliğinde milletimizin olağanüstü fedakarlıklarla kurduğu ve bugünlere getirdiği Cumhuriyetimizin kurucusu olan Türk Silahlı Kuvvetleri, yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinden hareketle vatanın bölünmez bütünlüğünü, milletin ve devletin bekasını devam ettirmek, Cumhuriyetimizin kazanımlarına karşı karşıya kaldığı tehlikeleri bertaraf etmek, hukuk devleti önündeki fiili engelleri ortadan kaldırmak, milli güvenlik tehdidi haline gelmiş olan yolsuzluğu engellemek, terörizm ve terörün her türlüsü ile etkin mücadelede yolunu açmak, temel evrensel insan haklarını mezhep ve etnisite ayrımını göstermeksizin tüm vatandaşlarımız için geçerli kılmak, laik, demokratik, sosyal ve hukuk devleti ilkesi üzerine oturan anayasal düzeni yeniden tesis etmek, devletimizin ve milletimizin kaybedilen uluslararası itibarını yeniden kazanmak, uluslararası ortamda barış, istikrar ve huzurun temini için daha güçlü bir ilişki ve işbirliği tesis etmek maksadıyla yönetime el konulmuştur. Devletin yönetimi teşkil eden Yurtta Sulh Konseyi tarafından deruhte edilecektir. Yurtta Sulh Konseyi, Birleşmiş Milletler, NATO ve diğer uluslararası kuruluşlarda oluşturulmuş yükümlülükleri yerine getirecek her türlü tedbiri almıştır.
Meşruiyetini kaybetmiş siyasi iktidarı görevden el çektirmiştir. Vatana ihanet içerisinde bulunan tüm kişi ve kuruluşların en kısa zamanda ulusumuz adına hakkaniyet ve adaletle karar vermeye yetkili mahkemeler önünde hesap vermesi temin edilecektir. Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir. İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır. Vatandaşlarımızın kendi güvenlikleri için bu yasağa hassasiyetle uymaları önem arz etmektedir. Havaalanları, sınır kapıları ve limanlardan yurt dışına çıkışlara yönelik ilave tedbirler getirilmiştir. Devlet düzeninin en kısa zamanda tesis ve idamesi için her türlü tedbir alınmış ve uygulanmaktadır. Hiçbir vatandaşımızın zarar görmesine müsaade edilmeyecek, kamu düzeninin bozulmasına fırsat verilmeyecektir. Hiçbir ayrım yapılmaksızın tüm vatandaşlarımızın ifade özgürlüğü, mülkiyet hakkı, evrensel temel hak ve hürriyeti Yurtta Sulh Konseyi'ni teminatı altındadır. Yurtta Sulh Konseyi üniter devlet yapısı içinde dil, din, etnik köken ayrımı yapmaksızın toplumun tüm kesimlerini kapsayacak bir anayasa hazırlamasını en kısa zamanda sağlayacaktır. Çağdaş, demokratik, sosyal, laik hukuk ilkelerine dayalı anayasal düzen tesis edilene kadar Yurtta Sulh Konseyi ulusumuzun adına her türlü tedbiri alacaktır. Tüm vatandaşlarımıza saygıyla duyurulur. Ayrımın sonu sayfa iki yüz.